Yemin ediyorum ki bir gün size yardım edeceğim diyor. Gülşen'cim hiç içinde kalmasın, ukde kalmasın canım benim. Allah sana, Allah hepimize cümlemize yardım etsin. Abla Kezban osurdu suçu sana atıyor diyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ay bunlar delirdiler. Sercan yanına geldi mi ablam? Gelmedi canım. Gördüğünüz gibi ben ayrı video çekiyorum, onlar ayrı video çekiyor. Herkesin yolu açık olsun. Esra Hanım için ama bak Sercan işlerimi halletti ha. Gelmedi ama öyle ben açarsam telefona bakıyor. Kendi de açmıyor öyle. Sen ne yapıyorsun anne, ne ediyorsun öyle telefon açmıyor. Esra Hanım için hayırlı kısmet diyelim. Hayat arkadaşı olsun İnşallah. Zaten en çok böyle beni arayıp sormuyorlar ya, onlara inat biraz yapmak istemiştim. Gitmek istemiştim. Yani buralardan gitmek istemiştim. Neyse kendi kendime dedim ki herkes daha içim yanmıyor. Önceden çok içim yanardı. Sercan benden yönünü çevirdiği zaman benim içim çok yanardı. Daha şu an içim yanmıyor. Onlar kendi haliyle mutluysa ben de yoluma bakıyorum. Benden uzaklaşmak istiyorlarsa ben de yoluma bakarım. Kendim yani herkes yerinde mutlu olsun. Herkes yerinde huzurlu olsun. Esra Hanım inşallah hayırlı bir kısmet olur. Yani durumu iyi mesela. En azından yani doğru düzgün bir emekliliği olan, durumu iyi. Beni anlayabilecek. Beynim, hani biz gerçekten bu yaştan sonra lazımmış insana. Hani hayat arkadaşı gerçekten bu yaştan sonra lazımmış. Bunu son bu düşüşümde yani öğrendim ben bunu. Kaime çok teşekkür. Ben de seni seviyorum. Canlarım biz bir saati doldurduk. Ben bugün çok teşekkür ediyorum. Miraç hediyemizi gönderdi de. Daha başka bir hediye de <laughs> yok. Ay sırtıma da ağrı girdi. Bir başıma da ağrı var. Bir ay osuruktan teyyare yapıyorlar bunlar ya. Selam söylen o yare. Esra Hanım sizi çok seviyorum. 2 senedir sizi takip ediyorum. Çok eski videolarınızı izledim diyor Yağmur. Çok teşekkür ediyorum canım. Devam edin. Sizden rica ediyorum. Like atmadan çıkmayın olur mu? Buradan. Like atın öyle çıkın. Ben gidersem gittiğim zaman. Ve sizden tek bir rica ediyorum. Videomu, bu son bu geceki attığım videoyu bundan önce 2 saat önce attım açmadan önce hani canlıyı. O videoyu izleyin. Olur mu canlarım? Sizlerden video izleyerek destek bekliyorum. Evet.
Esra'cığım uzaktaki yakındaki herkesi YouTuber yaptın. En kötü yine sen oldun. Olsun. Olsun. Alık bilmese balık bilir. Sen denize ekmek at. İsmet amcayla barıştın mı? Yok yavrum, barışma değil, küskün değiliz ki. Kimseye inat edip de hayatını takma Esra bacım. Doğru ya, hayatını yakma diye doğru. Ayten'in dünyası. Hoş geldin. Ne diyor? Beğeni tuşuna basalım canlar diyor. Ayten'in dünyası da çok güzel bir hanımefendi. Çok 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 iyi bir hanımefendi. Bu hanımefendinin de Ayten'in Dünyası kanalını da bakarsanız iyi olur. Bir bakın. Kalırsanız kalırsınız. Size hitap ediyorsa kalırsınız. Ben insanlığı çok seviyorum. Ben sevmeyi çok seviyorum. Ben bütün insanları çok seviyorum. Herkese istiyorum böyle yardım edeyim. Ya bu benim parayla ilgili bir şey değil ki. Param olsa da herkese yardım ederim ben. Ya benim elimde istiyorum ki böyle bir değnek olsun. Önceden olurdu. Çocukken izlerdik. Böyle bir ışınlı değnek. Böyle herkese dokunayım. Herkesi toz pembe yapayım. Herkes toz pembe bir dünyası olsun. Hiç kimsenin sıkıntısı kalmasın. O güç yok işte. Belki ben vereceğim diye Rabbim bana vermiyor. Bilmiyorum. Ben veririm. Ben dağıtırım. Elimde bir şey olursa bir yerde aç birini gördüm ya da bir yerde zor geçiniyor birini gördüm, ben veririm. O yüzden belki de o yüzden.